Hayırlısıyla bugünleri de gördük Hüsnü Bey.
Allah saadet ve devlet versin.
Amin. Şey, siz salondan yana bir endişeniz olmasın, her şey tamamdır. Yalnız aşçıyla durumu siz idare edin.
Merak etmeyin. Aman Necmiye, durumu idare et. Davetli sayısı hesabı aşıyor.
Bunun idaresi mi olurmuş? Kaç kişi gelirse doyuracağız tabii.
Allah!
Hey!
O gelenler kim?
İzciler, benim kamp arkadaşlarım. Onları karşılayayım.
Ulan ben bunları nasıl doyuracağım eşek eşek?
Hey! <laughs> Gelin gelin!
Mutfağa gel de biraz yardımın dokunsun.
Arkadaşlarımı karşılayayım gelirim.
Kardeşini gezdir biraz bari.
Bir dakika tut babacığım. Al.
Ha? Bunlar kim kızım?
Sınıf arkadaşlarım.
Ha, bu kadar kalabalık çağrılır mı?
Sadece kendi sınıfım babacığım.
Ay.
Ay evet, elimiz bozuldu, geç kalacağız diye. Bir eğleneceğiz işte, sorma. Abisinin arkadaşları da var burada.
Hey! Müzikçi arkadaşlarım geldi babacığım.
İyi halt ettiler, bir onlar eksikti.
Ver bakayım onu bana, bebek pişpişlemek sana mı kaldı? Rezil oluyoruz vallahi!
Beyim yüz kişi gelecek dediniz, beş yüzü aştı. Bizim hesap ne olacak?
Ne istersen öyle olsun, bende metelik kalmadı.
Bende de verecek yemek kalmadı.
Baba, baba! Aşağıya iki polis geldi, seni görmek istiyorlar.
Polis mi? Beni mi?
Bak polisler aşağıda işte. Yanlarındaki de Mahmut Bey değil mi?
Evet. Anlıyorum. Şimdi beni dinle oğlum. Bundan sonra evimizin erkeği sensin. Annene, kardeşlerine göz kulak ol.
Babacığım, ne diyorsun? Bir şey anlamıyorum.
Şimdi sırası değil. Zamanla her şeyi öğreneceksin. Hakkını helal et oğlum.
Babacığım!
Kalabalıkta helak oldu yavrucak. Yatsın biraz.
Ben bakarım teyzeciğim, merak etme.
Nen var Hüsnü? Söyle, ne oldu?
Kızına layık gördüğün düğün buydu değil mi?
Allah sana daha çok ömür versin de öbür çocukların da düğünü böyle olsun.
Onları herhalde ben görmeyeceğim.
Neler söylüyorsun sen? Ne oldu diyorum?
Mahvoldum. Benim işim bitti Necmi.
Allah korusun!
Seni, damat beyin ailesini ve el alemi memnun etmek için şirketin kasasından yirmi bin lira almak zorunda kaldım.
Niye yaptın bunu Hüsnü?
Ne yapayım? İkramiyeler gecikti. Orta yerde Perihan var. Her şeyden çok onun için yaptım.
Kendine ve çocuklarına iyi bak.
Senden başka kimse onlara bakamaz.
Çok geç. Polis kapıya dayandı bile.
Aman Allah'ım! Hüsnü ne olur gitme!
Olan oldu. Senin görevin şimdi başlıyor. Gözyaşlarını silip davetlerin arasına dön. Hadi git. Git, kısmet böyleymiş.
Yavrum hey!
Baban nerede göremiyorum.
Bilmiyorum, ne yapacaksın onu?
Seni isteyeceğim. Hazır düğün dernek kurulmuşken, ha? Ne dersin? Hüsnü Bey nerede, gördünüz mü?
Bilmiyorum.
Ama siz ağlıyorsunuz.
Sevinçten!
Hüsnü Bey, inşallah yakında torunlarına kavuşursun.
Polis... Polis nerede?
Polisi idare ettim gitti. Yahu sen deli misin? Çoluk çocuk sahibi adamsın. Neyse atlattık artık.
Hı? Nasıl?
Kasanın eksiğini tamamladım. Sonra ödersin. Ha, bir de şirketteki arkadaşlar düğün hediyesi olarak sana para vermeye karar verdiler. İhtiyaçlarını tamamlarsın.
Peki ya polis, o nerede?
Gürültüden yandaki evler rahatsız olmuş, şikayet etmişler. Seni sordu, ben de idare ettim dedim ya. <laughs> Hüsnü, Hüsnü dur yahu, ben de geliyorum.
Kızım, yavrum.
Babacığım!
Kurtuldun mu Hüsnü?
Oh.
Şey, Hüsnü Bey amca, Neslihan için bir şey söylemek istiyorum.
Ne olmuş Neslihan'a?
Ee, Neslihan'la ben evlenmek istiyoruz.
Ne? Evlenmek mi?
Evet.
Ha? Gene mi ya?
Hüsnü Bey, Hüsnü Bey, ne oldu? Bir kusur mu işledim?
Aa, ne yapacaksın? Adamcağız tam bu düğünden yakasını kurtarırken sen başına yeni bir dert daha açmak istiyorsun.
Özür dilerim efendim. Bir kere acelem yok benim. İkincisi, evi ben kuracağım. Düğün de bana ait. Evin bütün eşyalarını ben yapacağım. Tek kuruş harcatmayacağım size. Düğünü istediğiniz yerde yapacağım.
Ha? Pekala. Verdim gitti.
Babacığım, canım babacığım!
Öpeyim efendim.
Hadi bakalım hep beraber oyuna.